Kimyasal ilaçla beraber sistemde yapılan sirkülasyon sonrası temiz suyla sirkülasyon sağlamazsa gördüğünüz üzere sistemde bu pis su kalacaktır. Şu an temiz suyla sirkülasyon yapıyoruz. Ve bütün pislik, kalan pislik dışarı atılıyor. Siz de göreceğiniz gibi suyun rengi giderek açılmakta. Biriken kimyasal ilaçla beraber çözülen sistemde kalan bütün pislik dışarı atılıyor. Su birazdan daha berraklaşacak. Şu an siz de bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Bundan sonraki aşamada yavaş yavaş suyun renginin daha da açıldığını gözlemleyeceksiniz. Evet. Şu an suyun rengi tamamen açıldı. Cihazın içindeki su da şu an berrak. Dolayısıyla şu an peteğimiz tam anlamıyla temizlenme işlemi gerçekleşmiş oldu. Bunu da sizlerle paylaşmış olduk. Evet. Şu an pırıl pırıl bir su geliyor. Dolayısıyla petekler ilk aldığınız kadar temiz ve sağlıklı.